Baba, damperli kamyon istemiyorum. Ben kedi takımı kedicik adası istiyorum. Ama ben kedi takımı kedicik adası istiyorum. Tamam, şimdi bu kutuyu açacağım. Sıkışmış.
2000 yıl sonra. 3000 yıl sonra.
Demişti.
Kamyonun iyice hakkından gelmişsin.
Really, really, really.
Bluey, Bingo ve Judo. Ama Judo, Bingo'nun çok küçük olduğunu düşünür ve onu oyundan dışlar. Bingo çok üzülür. Nasıl bir çözüm bulacaklar?
Sanırım onu atlattık. Gidip bakmam gerek. Bingo iyi mi merak ediyorum. Merak etme, iyidir. Telefon oyunu oynayalım. Telefon oyunu oynayalım.
Telefon oyunu oynuyor.
Telefon mu? Zır zır. Zır zır. Diyorum ki Bingo şu an...
Bana ne Bingo'dan?